Merhabalar.
İşte bu sesi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir karıştıralım.
Bugün günün menüsü olarak şöyle iki tane yaptığım tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet, mis gibi yayla çorbası. Yapacak olanlara kolay gelsin.
Tenceremize haşladığımız şöyle yaklaşık bir çay bardağı pirinç ve bir litre su ile güzelce haşlayalım. Diğer taraftan kıymasını, malzemeleri hepsini karıştırdım. Onu size göstermedim ama videomun en alt kısmına, açıklama kısmına tüm malzemeleri yazacağım. Evet, hazırladığım kıyma harcını sebzeleriyle birlikte şöyle tepsime, yağlanmış tepsime hepsini güzelce ince bir tabaka olacak şekilde hazırlayalım. Bugün yılın ilk videosu. Buradan tekrardan hepinizin yeni yılını kutluyorum. Küçük bir hatırlatma, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenir, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Yıkamış olduğum biber, domates bu şekilde yıkadıktan sonra çekirdeklerinden arındıralım. Daha sonra istediğimiz şekilde şöyle kıyma harcın üstüne yerleştirelim. Ben bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Bir yemek kaşığı salça, bir su bardağı sıcak su, baharat, karabiber ve pul biberi, biraz da sıvı yağ ve tuz ekleyelim. Salçamızı güzelce böyle karıştırarak güzel bir kıvam alıncaya kadar karıştırdıktan sonra kıymalı harcımızın üstüne dökelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecede fırının orta bölümünde pişirelim. Her tarafına gelecek şekilde sosumuzu dökelim. Önceden ısıtılmış fırınımızda iki yüz derece sıcaklıkta orta bölümde pişirmeye gönderelim. Şimdi çorbamızın sosunu hazırlayalım. beş yüz gram yoğurt, bir yemek kaşığı un ve yaklaşık beş yüz mililitre su. Soğuk su olması çok önemli. Güzelce şöyle özleyelim. Kaynamış olan şöyle suyundan bir kepçe alıp diğer sosun içine koyup iyice karıştıralım. Gerçekten bu metotla yaparsanız yayla çorbanız kesinlikle kesilme olmaz. Ben daha öncesinden hepsini karıştırarak pişiriyordum. Bu şekilde yaptığım zaman gerçekten iyi netice aldım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Döktükten sonra kesinlikle elimizi çekmiyoruz ve kaynamaya başlayıncaya kadar sürekli karıştırıyoruz. Şimdi suyun içine ekleyelim ve sürekli karıştırarak tenceremizde elimizi çekmeden pişinceye kadar karıştıralım. Sürekli karıştıralım ki çorbamız kesilmesin.
Daha önceden pirinci haşladığım için çok uzun süre kaynamasına gerek yoktur. İşte gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Artık karıştırmamıza gerek kalmamıştır. Şimdi çorbamızın üzerine sos hazırlayalım. Bir yemek kaşığı kuru nane, bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağını tavamıza alalım. Tereyağımız güzel eridikten sonra nanemizi ekleyelim.
Nanemi ekledim. Evet, şimdi çorbamıza ekleyelim. İşte bu sesi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir karıştıralım. Evet, mis gibi yayla çorbası. Yapacak olanlara kolay gelsin.
Fırınımızdan diğer yemeğimizi çıkaralım.
Çorbamız hazır. Diğer sıcak yemeğimizi de fırından çıkaralım. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.